Peygamber Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Efendimiz Hazretleri Medine'ye geldiğinde Kuba'ya varmadan önce gece geldiği için adetidir, bir yere gireceği zaman gündüzleri girmez. İnsanlar gece girmez, telaşeye kapılmasın diye. Bu sebepten dolayı Efendimiz Aleyhisselam buraya geliyorlar. Musabbah dediğimiz yer, şu önümüzdeki beyaz arabanın olduğu yerin hemen sağında göreceksiniz. Burada konaklıyorlar, burada namaz kılıyorlar. Vukufuna, halfuna.
هذا هو مسجد؟
Yemin, şu.
Taş gibi olan yer.
Sağda görmüş olduğunuz yer. İnip bakmak isterseniz hızlıca inip bakabilirsiniz. Seccade varsa iki rekat namaz da kılabilirsiniz. Yoksa sadece bakıp hemen geri dönmüş oluruz. Peygamber Aleyhisselam Medine dışına gittiği zaman küçük seferlerde de buraya uğrak yer olarak uğruyor.
Ayranlar da kalabiliyor mu?
Tabii. Yapılarıyla duran eski eserlerden biri olarak bize o duygu yoğunluğunu veriyor. Karşı tarafta da ileride Nur Mescidi, Yürü Askin gibi noktaları da görme imkanına sahip oluyoruz işte Kuba Mescidi'nin olduğu yer.